Cildinizi içeriden destekleyin. İğneli estetik uygulamalarına gerek duymayın. Cildiniz yaş ilerleyip ultraviyole radyasyon ışınlarına maruz kaldıkça hormonal değişiklikler ve beslenme alışkanlıklarının etkisiyle elastikiyetini kaybetmeye başlar. Kolejen tabletler cilt üzerine uygulanan kremler, serumlar gibi epidermis yani cildin üst tabakası yerine sistematik olarak dermisteki yani cildin alt tabakasındaki kolajen metabolizmasını etkiler. Daha sıkı bir cilt, sellit azalması, hareketli eklemler, zinde bir vücut, parlak saçlar ve daha sağlıklı tırnaklara sahip olmak mümkün. 45-65 yaş arası yüzden fazla kadın üzerinde yapılan çalışmada 4 hafta boyunca oral olarak günlük 2,5 gram kullanım sonrasında kırışıklıkların azaldığı ciltteki prokolajen miktarının arttığı gözlenmiştir.